Merhaba arkadaşlar. Umarım görüşmeyeli hepiniz iyisinizdir, sağlıklısınızdır, her şey yolundadır. Bugün sizlere Google Meet programını göstereceğim. Google Meet tamamen Google tarafından geliştirilmiş bir platform. Konferans ve toplantı programı ama biz uzaktan eğitim, eğitim için de kullanabiliriz. Çocuklarda tablet, telefon veya bilgisayar olması gerekiyor ve tabii ki internet bağlantısı olması gerekiyor çünkü online bir platform. Ben sizin e, bilgisayar kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bilgisayar hakimiyetiniz daha fazla e, ve görüntü kalitesi daha yüksek olacak, daha net olacaktır. Çocukların da aynı şekilde bilgisayar kullanmalarını tavsiye ederim. Bilgisayarları yoksa e, telefon kullanmalarını tavsiye ederim. Peki Google Meet'e nasıl giriyoruz? Google'a Google Meet yazıyoruz. Zaten Google'ın kendi platformu ve ilk sırada çıkıyor. Buradan Google Hangout Meet tıklıyorum. Burada toplantıya katıl veya başlat seçeneğine tıklıyorum. Burada birden fazla şubeye ders yapabilirsiniz. Özellikle ortaokul ve lise öğretmenlerimiz için söylüyorum. Maksimum sınıfta yirmi iki kişi kuralı burada geçerli değil. Çünkü sınıfa sığmama gibi bir derdi yok. O yüzden yüz kişiye kadar ders buradan yapabilirsiniz. Görüşebilirsiniz öğrencilerinizle. Devam et diyorum. Buradaki görüntüyü kapatalım ki orası çalışsın. Evet. Şimdi Google Meet'in ilk girdiğiniz zaman toplantıyı bakın beş A B C sınıfları için e, başlatmadan önceki son e, sayfa burası. Burada öncelikle üç nokta buradan sesinizi ve görüntünüzü kapatabiliyorsunuz. Ama e, toplantıya girişte sesiniz ve görüntünüz açık olsun. Ve toplantıya en az hani yarım saat önceden, on beş dakika önceden hazırlıklarınızı yapmış olun. Örneğin masa üstüne gerekli dosyalarınızı, evraklarınızı atmış ve açmış şekilde derse hazır olun. Yani normal dersin aslında bir farkı yok. Ee, nasıl normal dersimize başlarken e, o, o gün anlatacağım şeyleri, dokümanları, dosyaları ve ödevleri hazırlıyorsak bu da aynı mantık. Masa üstüne açarak başlıyoruz. Yani bilgisayarımızı masa üstüne anlatacağımız her şeyi açarak başlıyoruz. Toplantıyı başlatmadan önce, öğrencileri çağırmadan önce burada diğer seçenekler diye bir buton var. Buraya tıklıyorum. Bakın burada ayarlar kısmı var. Ayarlarınızı yapmanız gerekiyor. Burada benim mikrofonum, şu an taktığım kulağımda olan mikrofon, hoparlörüm, bilgisayarın hoparlörü. Video kısmı sizin için önemli. Bakın burada çözünürlük değiştirebiliyorsunuz. üç yüz altmış çok düşük bir çözünürlük. Bunu yedi yüz yirmi yapabilirsiniz. Gönderme çözünürlüğü yedi yüz yirmi, alma çözünürlüğü üç yüz altmış. Yani öğrenciden gelen görüntü üç yüz altmış, sizin gönderdiğiniz çözünürlük yedi yüz yirmi.
Ben ikisini de yedi yüz yirmi yapıyorum. yedi yüz yirmideki tek sıkıntı bazen donmalar olabilir. Ama o da düşük bir ihtimal. Tamamlandı diyorum. Bu ayarları yaptıktan sonra hemen katıl butonuna basıyorum. Şimdi burada bana başka katılımcıları ekleyin. Ee, burada bir link veriyor ve katılım toplantıya katılma seçenekleri aslında. Şu linki de öğrencilerinizle paylaşabilirsiniz. Ama ben şimdi önce size arayüzü anlatıp sonra öğrencileri davet edeceğim. Bunu kapatıyorum. Buradan bakın kullanıcı ekle deyip direkt burada da ekleme yapabilirsiniz. Şimdi burada, e, sayfada tam ekran yapalım. Tabii tam ekranı nasıl yaptığını, yapıldığını da göstereyim. Sağ alt köşede diğer seçenekler gene üç nokta alt alta. Ee, burada ilk başta yapmanız gereken şey buradan tam ekran yapmak ki, e, görüntünüz öğrenciye daha net gitsin. Tekrar üç noktaya basıyorum, diğer seçenekler. Burada diğer ayarda düzen ayarı, düzen değiştir. Düzen değiştirmek neden önemli? Biz döşeyi kullanıyoruz. Döşede daha fazla öğrenci görme şansınız var. Yani Google Meet'in dezavantajlarından bir tanesi bütün öğrencileri, yirmi öğrenciyi aynı anda ekranda göstermiyor. Ee, ama siz düzeni değiştir yapıp buradan döşe derseniz maksimum sayıda öğrenci görürsünüz. Diğer ayarlarını göstermiyorum. Çok işinize yarayacak şeyler değil. Gene siz karıştırabilirsiniz. Aşağıda sesinizi kapatabileceğiniz, görüşmeden çık ve görüntüyü yani kamerayı devre dışı bırakabiliyorsunuz. Şimdi toplantıya başlamadan önce dikkat etmeniz gereken, çocukları davet ettikten sonra dikkat etmeniz gereken en önemli nokta, çocuklar toplantıya girdiklerinde seslerini kapatmaları gerekiyor. Yani konuşan kişinin sesinin açık olması gerekiyor. Yani genel olarak sizin. Çünkü sesler üst üste biniyor. Ee, aynı şekilde görüntü de. Görüntü de tam tersi. Görüntüyü sizin dersi başlattıktan sonra kapatmanızı tavsiye ederim. Ee, çünkü öğrenciler sizin fotoğraflarınızı ders anlatırken çekebilir. Çünkü çocuklar görüntülerini kapatabiliyorlar, seslerini kendileri kapatabiliyorlar. O yüzden e, görüntünüzü birinci kural, derse girdiğiniz zaman tüm öğrencilerin seslerinin kapalı olduğundan emin olun. Ya da siz kapatabilirsiniz. Sağ üst köşede burada öğrenci listesini göreceksiniz. Kullanıcılar. Burada üzerine tıklayıp kapatabiliyorsunuz. Biraz sonra göstereceğim. Öğrencilerin tüm seslerinin kapalı olması gerekiyor. Konuşan öğrenci sesini açıp konuşabilir. Diğerlerinin kapalı olması gerekiyor. Görüntüyü de derse başladıktan sonra e, görüntünüzü siz de kapatın. Kameranızı kapatın buradan. Şu şekilde. Sizin profil resminizi görsünler.
Çünkü öğrenciler dediğim gibi fotoğraf çekip bunları caps yapıp sosyal medyaya yükleyebiliyorlar. Şimdi nasıl öğrenci ekleyeceğim? Şuradan tam ekrandan çıkayım. Şimdi sağ üst köşede dediğim gibi şu an bir kullanıcı görüyorsunuz. Şu an benim her şeyim hazır diyelim. Bütün materyallerim, malzemelerimi hazırladım. Görüntü kalitemi seçtim. Ee, hiçbir sıkıntı yok. Öğrencileri nasıl davet edeceğim? Burada iki tane seçenek görüyorsunuz. Bir tanesi öğrenci davet etmek, yani katılımcı davet etmek için kullanılıyor. Diğeri de mesajlaşma için kullanılıyor. Yani e, öğrenciler birbirleriyle veya sizinle mesajlaşabilirler. E, gene size tavsiyem öğrencilerin birbirleriyle konuşmasından ziyade buradan size soru sorabilirler. E, çünkü birbirleriyle mesajlaştıkları zaman siz o an ders anlatacağınız için e, orada farklı bir e, toplantı olabilir. Buradan önce öğrencilerimizi ekleyelim. Buradan kullanıcı ekle diyorum. Şimdi burada güzelliği şu. Yani bizim daha önce Google okulu olduğumuz için sınıflarımız Google üzerine, Gmail üzerine kayıtlı. O yüzden beş A nokta S S dediğim zaman, tabii küçük harflerle diyelim, gerçi fark etmez de. Bakın beş A Semiha Şakir, yani bütün öğrencilerine buradan katılım maili gönderebiliyorsunuz. Yani onlar toplantı mail, bir tane mail alıyorlar. Her öğrenci bireysel bir mail alıyor. Linke tıkladıkları zaman sizin toplantınıza gelmiş oluyorlar. Ben tabii şimdi beş A öğrencilerini toplantıya çağırmayacağım. Ee, mesela dokuz A yazalım. Nokta S S. Bakın dokuz A sınıfının öğrencilerini toplu olarak buradan toplantıya çağırabiliyorsunuz. Veya işte hazırlık. Bakın Semiha Şakir hazırlık sınıfı öğrencileri gibi. Ben şimdi kullanıcı ekle deyip e-posta üzerinden bir kullanıcı davet edeceğim ki en azından bir tane toplantıya katılımcım olsun. Buradan davetiye gönderiyorum. Şimdi çocuklar nasıl, ne görüyorlar? Bakın burada e, dur bir dakika, yanlış maile gönderdik. Students'a gönderelim. Heh. Bu benim öğrencilerimle kullandığım ortak mail hesabı. Davet edelim. Buradan mail adreslerini yeniliyorlar. Mail sayfalarını, daha doğrusu Gmail'i. Burada bir mail görüyorlar. Bakın burada. Buna tıklıyorlar. Buradan da bakın Ebru Kurtoğlu sizi bir toplantıya davet ediyor. Görüntülü katılmanızı istiyor. Buradan toplantıya katıl diyoruz. Yani öğrenciler diyor bunu yapıyor.
Bakın öğrenci de sizinle aynı ekranı görüyor tamamen. Onlar da görüntülerini ve seslerini buradan kapatıp toplantıya dahil olabilirler. Ee, ilk derste ses ve görüntüler açık olsun. Çünkü orada merhaba diyeceksiniz, işte nasılsın, iyi misin, tatil nasıl geçti. Ee, ama ondan sonra görüntülerinin ve seslerinin çok açık olmasına gerek yok. Ee, söz aldıkları zaman, yani bir şey soracakları zaman görüntülerini ve seslerini açarlar. Ben buradan hemen katılıyorum. Bakın şu an şu öğrenci, bu da öğretmen hesabı. Öğretmen tüm kullanıcıların seslerini e, kapatabiliyor. Şuradan öğrencinin görüntüsünü ve sesini keselim ki yankılanacak muhtemelen. Evet, burada iki kişi görüyorum sağ tarafta. Bakın bu benim öğrencim, bu da öğretmen, yani kendim. Şimdi öğrencinin üzerine tıkladığım zaman sesi şu an kapalı olduğu için tekrar kapatamıyorum. Ama normalde e, aynı derste nasıl öğrencileri e, susması gerektiği yönünde uyarıyorsak burada da çok fazla konuşan öğrencilerin sesini kapatabiliyoruz buradan. Hatta açalım, görün. Bakın buradan mikrofonu kapat dediğim zaman öğrencinin sesini direkt kapatabiliyorum. Ee, sağ tarafta sohbet kısmından aşağıdan merhaba çocuklar yazalım. Buradan çocuklar size mesaj yazabiliyor, siz onlara mesaj yazabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi burada çocuklar arası mesajlaşmadan ziyade çocuklar size mesaj yazabilsin. Yani o şekilde derse başlayın. Hani birbirleri arasında konuşmaya başladıkları zaman siz ders anlatma esnasında onu görme şansınız çok düşük. Ee, özetlemek gerekirse aşağıdan sesinizi ve görüntünüzü devre dışı bırakabiliyorsunuz. Öğrenciler derse geldikleri zaman seslerini hepsi kapatsın. Kapatmıyorlarsa siz kapatın, yoksa sesler üst üste binecek ve kimse bir şey anlamayacak. Görüntü derse başladıktan sonra, yani dersi başlattıktan sonra siz de görüntünüzü kapatın. Çünkü çocuklar sizin fotoğrafınızı çekip sosyal medyada yayınlayabilir. Bu bir risktir. Ee, o yüzden merhaba çocuklar, derse hoş geldiniz. Bu ders şunları şunları yapacağız, şunları şunları anlatacağım dedikten sonra görüntüyü kapatıp e, ders anlatmaya geçmeniz lazım. Bunu özellikle ortaokul ve lise öğretmenlerimiz için söylüyorum. İlkokulda çok fazla sıkıntı olacağını düşünmüyorum bu konuda. Şimdi peki dersi nasıl anlatacaksınız? Ee, burada sağ tarafta şimdi göster diye bir seçenek var. Buraya tıklıyorum. Bakın ekranımın tamamı veya pencere. Ekranımın tamamını yansıtıyorum. Buradan ekranı da seçiyorum. Paylaş diyorum.
Şimdi bunu yaptığım zaman bütün öğrenciler benim şu anki ekranımı görüyorlar. Ben pencereyi aşağı indiriyorum. Bakın şu an çocuklar benim masaüstümü görüyorlar. Ne yapıyorum? Bir tane işte PowerPoint olabilir veya P D F olabilir. P D F'e tıklayalım. Açtım. Yani ders materyalimin üzerinden dersimi buradan anlatabilirim. Sizin özel olarak sunumlarınızı hazırlamış olmanız lazım. Yani uzaktan eğitim için özetleştirilmiş özellikle. Her şeyi veren değil de özet şeklinde. Hem öğrenciyle ders sonunda da paylaşabilirsiniz. Hem ders anlatırken de e, bir sürü yazı olmaktansa bir konunun özet şekli olması daha avantajlı olur. Veya bir PowerPoint burada F beş yapıp aynı sınıfta anlattığımız gibi konumuzu anlatabiliriz. Ee, konuyu anlattıktan sonra, dersi anlattıktan sonra Google Classroom'a ödev veya etkinlik yüklemenizi tavsiye ederim. Çünkü dersin devamlılığı olması açısından. Ee, çünkü e, çocuklar dinleyip aynı derste olduğu gibi, normal okulda olduğu gibi dinleyip sonra bir şey yapmadıkları sürece o konuyu anlama şansları yok. Ee, onun dışında aklıma gelen bir şey yok. Ee, ha, bir de ders sırasında soru sorabilirsiniz. Ee, çünkü çocuklar kendi görüntülerini ve seslerini kapatabileceğini söylemiştim. Hani çocuk sesi ve görüntüyü kapatır gider. O nedenle siz arada mesela işte e, Ece sen ne düşünüyorsun, Ahmet sen ne düşünüyorsun diye sorarsanız e, aralarda onları da e, dersten kaçıp kaçmadığını ölçebilirsiniz. Ama genel olarak yoklama özelliği olmayan bir e, sistem. Buradan ekran görüntüsünü bitirdiğim zaman paylaşmayı durdur diyorum. Ve tekrar gene sınıfa, yani ortama geri dönüyorum. E, toplantıyı bitirirken gene çocuklara işte Google Classroom'a ödev vereceğiniz, etkinlik vereceğinizi söyler. E, toplantıyı bitirirsiniz. Normal ders gibi kırk dakika sürmez. Maksimum otuz dakika. Çünkü çocuklar önlerinde internet ve bilgisayar olduğu için, yani teknoloji olduğu için dikkatleri normal dersten daha fazla dağılıyor. E, toplantıyı bitirmek için de buradan görüşmeden çık butonuna basıyoruz. Ee, bu derslik anlatacaklarım bu kadar. Diğer derste de beyaz tahta uygulamalarını göstereceğim, sizlerle paylaşacağım. Ee, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.